Silivri Selimpaşa'da 1125 metrekare imarlı arazimizin şu an tam önündeyiz. Şöyle gördüğünüz arazi. Arazimizin önünde yolu var, elektriği var. Arkasında da gördüğünüz gibi lüks villalar var. İmar olarak bunlar emsal. Buranın 0 0.50 imarı var. 0.25'te taban oturumu var. Yani taks 0.25, kaks 0.50. Arkadaşlar burada yan yana 1125 metrekare, 1125 metrekare ve 1125 metrekare 3 tane yan yana aynı şekilde arazimiz var. Bir arazimizin içine 3 tane villa çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Yani 3, 6, 9 tane villamız çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Burası denize yaklaşık 2300 metre uzaklıkta. Denize de yakın bir pozisyonda. Buraya yani bir eğer villa alacaksanız, villa almaya niyetiniz varsa arkadaşlar burası bir villa parasına 3 tane villa yaptırabilirsiniz buraya. Burası için benimle irtibata geçebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.